Tekrardan herkese selamlar dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videonun başından gördüğünüz üzere bir çocukla uğraşacağız gençler. Oyuna girer girmez ee, bir baktım. Yani sürekli bana istek geliyor gençler. E, takipçimler diye yani istekleri kabul ediyorum bu aralar. E, baktım böyle yazılar geldi gençler, böyle küfür falan etti. Ben de dedim boş vaktim yok, hani vaktim falan yoktu gençler. E, video falan çekecektim. Bir baktım böyle bir şey falan yazdı. Korktun mu falan dedi. Ee, neyse gençler, ben de dedim o zaman beni kışkırttı gençler dedim. Sen, sen kaşındın kardeşim. Ee, o zaman arkadaşlar kardeşimizin boyunun ölçüsünü alalım. Odaya geçelim. Evet arkadaşlar, ee, dostumuz da iddialı konuşuyor. Bakalım, ben de yeni oyuna girdim. Hadi oyunda görüşürüz. Evet, şu an karşımızda. Bakalım ee, bak buzumuz da açıyor. Bakın arkadaşlar, ben de yeni girdim. Buz falan atamıyorum. Aha, sıkıştırdım. Ee, bu arada arkadaşlar oyun oynarken yani anlatamıyorum, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Derken ee, tamam, ee, birinci elimiz yani bir el verdik. Daha vermiyoruz arkadaşlar. Orada yedi sıfır falan bize dedi de biz bir el ona verelim. Sıkıntı değil yani, hediyemiz olsun gençler. Arkadaşlar ee, yelek falan alayım derken, videoyla uğraştım derken şey buz alamadım. Buz aklımdan çıktı. Neyse bunu alırız ya bir şekilde. Göster bakayım kafanı. Hayır. Ulan buzsuz çok sıkıntı ya. Adamda P doksan mı var, ne var ya? Tarayıp duruyor baba. Göster bak, bir kere daha göstersen alırım. Bak dediğim gibi alırım. Ee, aslında dostlarım ben yani böyle kişilere hiç takmıyorum. Ama e, bu baya ne bileyim haddini aştı, böyle küfür falan yazdı. Ee, neyse ben bu odayı mesela kardeşlerim için açardım. Çok güzel eğlenerek e, oynardık. Ama neyse bu çocuğa nasipmiş. Bakalım yedi sıfır alan çocuğu bir görelim. Evet gençler, e, ikinci eli de mükemmel bir kafayla aldık. iki bir. Ben bunu yedi bir yenerim ya. Bir daha verirsem oyunu silerim gençler. E, neyse biz de saygımızı falan bozmuyoruz arkadaşlar. Öyle kazandık mı geçiyoruz. Evet dostlarım, karşımızda şu an bakalım Red Bull'umuz ne yapıyor? Red Bull. Seni kanatlandırayım mı lan? Seni havaya uçturayım mı? <laughs> Neyse ben senin kafanı uçuracağım şimdi, bekle. Gençler konuşurken bak e, konsantre olamıyorum oyuna. Hadi. Tamam. Kafasını kanatlandırdı. <laughs> Çok kötü bir espri oldu gençler. <laughs> Evet, dördüncü rounddayız arkadaşlar. Ee, bakalım. Gel bakayım sen. One shot olmadı. Ya gençler gerçekten konuşurken oynayamıyorum ya. Tamam, bu kadar.
Ee, biz saygımızı bozmayalım dediğim gibi. Gül vererek geçeriz gençler. Şu an beşinci rounddayız arkadaşlar. E, dört bir gidiyoruz. Ben buna dedim e, yedi bir kazanacağım. Kazanmazsam oyunu silerim dedim. Evet güzel. beş bir. beşi de kafayla aldık herhalde ya. Aa, gençler felaket bir şekilde e, taramaya başladı. Dur bakalım. E, bayağı sinir oldu. İddiaya göre e, yedi sıfır falan alacaktı beni. yedi sıfıra hazır ol falan bir şeyler yazmıştı. Odada ne yazmıştı gençler? Yorumlara yazın bakalım. Yani dediğim gibi aslında uğraşamam da, uğraşmam da bu kişilerle ama yani beni gaza getirebildi. Neyse. Aa, öleceğiz lan, bir, bir tane daha vurdum mu gittik biz. Yelek kalmadı ya. Yelek canım falan toparlayalım gençler. Tamam. Ee, neyle alalım? Deagle'ın yok. E, pompalıyla alacağım. Pompalıyla hiç vurmamışım ya. Bir tane pompalıyla full kırmızı vurabilir miyim gençler? Hop. Tamam. Evet gençler, işte bu iş bu kadar yani. Bir el daha onu da alalım. Arkadaşlar e, bu el sadece Deagle oynamak istedim. altı bir. Gerçi bizim de bir iddiamız var gençler. E, yedi bir yenecektik hani. yedi iki falan olursa oyunu sileceğim demiştim. Bir iddiaya girmiştik biz de. Neyse gençler şöyle bir. Nerede bu? Fena bir şekilde pompalıyı almış, çift yapıyor. Ana geri bas, geri geri. Az bir böyle buzlarla geri gelelim de. Yoksa yakını gelirse bizi harcar gençler. İki tane çift vurdu mu? İşte yani <laughs> gençler, siz de yorumlara yazın fikirlerinizi. Adam çerez çıktı ya. Bize yedi sıfır yenecek. Hani ne, ne oldu lan? yedi sıfır yenecektim. Erkek. Red Bull yirmi üç. Bu sana ders olsun kardeşim. Bakalım ee, şey yazacağım. Bir elde hediyemiz olsun gençler. Aynen dediğim gibi. Bir, bir el hediyem olsun kardeşim. Bakalım e, tepkisi ne olacak gençler, ne diyecek? Hileyle alırsın anca. Gençler bize hile dedi. Yani ben olsaydım ben de hile derdim. yedi tane leş, yedi kafa. Ee, evet dostlarım. E, bugünkü videomuz da bu şekilde. Yani bir elmas harcama videomuz vardı aslında. Ee, bir e, kardeşime şey e, S K S falan almaya çalışıyorduk. O bir etkinlik var ya gençler, bankodlu. Yani var ya, çıldırttı bize ya, çıkmadı. Neyse onun videosu da gelecek gençler. Alamadık ama gelir belki yarın falan. Onu atacaktım. Bir baktım işte böyle beni kışkırttı. V S falan çağırdı. Yani küfür etmeseydi açmazdım gençler ama yani bir videomuz oldu. Neyse ben bunu YouTube'a koyacağım gençler. Evet dostlarım, e, bu tarz insanlara takılmayın. Sizi eleştiren, sizlere dalga geçenleri tak asla takılmayın. Siz neyseniz yolunuza devam edin arkadaşlar. Sizi bilenler bilir, beni de bilenler bilir. Arkamda koskoca iki bin kişilik Yunus Y T Gaming ailesi var arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Herkes rahat olabilir. Yani Bu tarz insanlara takılmayın kısacası gençler. Ee, o zaman videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ee, gençler güzel yorumlarınızı e, kalplayarak ve bazılarını cevap veriyorum arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.